Herkese merhaba arkadaşlar. Tütün Gurmesi kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Benimki güzel geçiyor. Sağ olun. Şimdi arkadaşlar, bundan önceki videolarımız birazcık uzun sürdü. Bunu olabildiğince kısa kesmeye çalışacağım. Çünkü 17 dakika atması biraz zor oluyor açıkçası isterseniz. Şimdi Tumbaki serimize devam ediyoruz. Bugün günlerden Dolce Giallo yapacağız. Şu şekilde bir paket. Yine Tumbaki'den, yine sarı yapraklı bir tütün. Şöyle bir şey var. Ben bunun içeriğini arkadaşlar ne yazık ki tam olarak bulamadım. Birkaç teorime göre şimdi Dolce Giallo isim herhalde Fransızca'da dulce de lait şey demek, süt reçeli demek. Tadı da zaten süt reçelini andırıyor açıkçası isterseniz. Belki farklı aromalar da olabilir. Hafif karamel tadı da var. Onun dışında ne olduğunu tam olarak kestiremiyorum ama süt reçeli deyip geçebiliriz. Açıkçası isterseniz süt reçeline de zaten tadı oldukça benziyor. Süt reçeli nedir arkadaşlar? Karamelize bir tat. Daha çok sütlü karamel gibi düşünebilirsiniz. Süt reçeli dediğimiz şey de böyle kremamsı, balın böyle daha koyu versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bal tadı gibi düşünün yani. Daha benzerdir ona. Arkadaşlar bunun daha önceki çektiğimiz videolardan farkı bu tütün rengi daha koyu. Oldukça koyu. Yani size şu şekilde göstermeye çalışıyorum ama yani ne kadar koyu olduğunu şöyle anlatabilirim. Altın sarısıydı ya diğerleri. Arkadaşlar bu neredeyse kahverengi tonlarında. Ya da bronz diyebiliriz yani. Bu tütün diğerlerine göre biraz daha ağır geldi benim damak tadıma. Daha ağır. Tadından da dolayı olabilir arkadaşlar. Çünkü daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi genelde kurabiye, bisküvi, işte kapuçino tatlarının ağır olması gerekir. Ağır olması da istenir zaten. Bunun içine süt reçeli gibi tatlar da girer. Yani süttür, işte baldır, bu tür tatların da birazcık ağır olmasına fayda var açıkçası isterseniz. Bu tütün de gerektiği kadar ağır olmuş açıkçası isterseniz. Şimdi ben bu tütünden de içtim tabii ki de. Aslında kokusu bana, ben kendi kendime dedim ki yani kokuyu duyunca bu tütün tam olarak bana göre değil dedim yani. Ama içince birazcık değişti açıkçası isterseniz. Belki de ağır bir tütün olduğu için hani birazcık ağır geldi çünkü. Ağır tütünlere karşı birazcık zaafım var. Şöyle müsaade ederseniz bir tadım testi yapalım. Tekrar sizin yanınızda. Hem ben tadı tekrar hatırlamış olurum. %80, %90 açılmış durumda.
Şimdi arkadaşlar bu tütün birazcık ağır bir tütün diğerlerine göre. <coughs> Tütünü içerken hani anlatılmaz bir tat alıyorsunuz. Nasıl diyeyim size? Hani hafiften şerbetimsi mi desem, ballı mı desem, değişik bir aroma alıyorsunuz. Farklı bir aroma. Anlatmak biraz zor. Dediğim gibi işte hani süt reçeli yiyen varsa aranızda az çok tahmin etmiştir de. Çok da herkesin evinde bulunan bir şey olmadığı için ne yazık ki anlatması birazcık hani bal üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Bal gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tütün hafiften çektiğinizde birazcık gırtlakta gıdıklama yapıyor. Öksürtebilir yani. Beni de zaten çok öksürten bir tütün. Şöyle biraz daha çekelim. Tütün gerçekten diğer hani Tumbaki tütünlerine göre ağır bir tütün yani. Hani bir tık daha ağır olsa black tütün kıvamına gelirmiş yani. Gerçekten ağır. Hani şeyden şikayetiniz varsa ya Tumbaki içiyorum ama çok hafif geliyor diyorsanız arkadaşlar illa Tumbaki içmek <laughs> istiyorsanız bu ağır. Dolce Giallo'yu deneyebilirsiniz. Bunlar herhalde yeni çıkardıkları tütünlermiş galiba ya da emin değilim. Ama ben hani hiçbir yerde bulamadım bunun içeriğini. Kendi internet sitelerinde de yok. Siz eğer bilen varsa ama kesin olarak bilen varsa lütfen aşağıya yazabilir. Yorumlarda belirtirseniz biz de seviniriz tabii ki de. İçimi biraz zor. Dediğim gibi o da galiba ağırlıktan dolayı. Oldukça ağır bir tütün. Tumbaki'de de gerçekten de bir aroma patlaması olduğu için bu ağırlıkta öksürtüyor ne yazık ki. Hem ağır hem de aroma patlayınca birazcık gırtlakta hafiften şey yapıyor. Hani gıdıklıyormuş gibi bir his bırakıyor arkadaşlar. O da insanı öksürtüyor. Şöyle üfle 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 içmekte fayda var açıkçası isterseniz. Onun dışında tadı gerçekten doruklarına kadar aldığınız bir tütün diyebilirim. Yani tadı ne kadar seversiniz onunla emin değilim arkadaşlar. Çünkü bana sorarsanız bu aroma herkese hitap edecek bir aroma değil. Baştan söyleyeyim. Çünkü hani genelde insanlar nargileden ne bekler? Hani meyvemsi olsun, işte ferah, fresh olsun. Bu tütünün, ya bu aromanın onlarla hiçbir alakası yok. Bu ürün, bu aroma tamamen hani daha çok bir kurabiye severe hitap etmiş. Biskuvi işte kurabiye tonlarını. Gerçekten o tonları hissedebiliyorsunuz. E, Biraz daha hani Nakhla Kapuçino küçük alternatifi diyebilirim yani. Yani tabii ki de Nakhla Kapuçino, sürekli Nakhla Kapuçino içen bir insan bu tütünü en favori tütünü yapmaz ama alternatif olarak hani çünkü çok fazla kapuçino içince de insan hani şey yapıyor. Birazcık bunalıyor açıkçası isterseniz. Alternatif olarak yanına atabilir yani. Hani elinde bulunmasında fayda var. Çünkü ben öyle yapıyorum. Ben de sürekli Nakhla Kapuçino içiyorum. Arada bir bundan da içiyorum yani. Hoşuma gidiyor. Dediğim gibi oldukça ağır ve ağızda patlayan bir aroması olduğu için birazcık öksürtüyor. Yani bunu sert çektiğimde muhtemelen öksürürüm. O yüzden dikkatli çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar duman performansı bundan önceki Tumbakilerden hiçbir farkı yok. Ben zaten Tumbaki'de herhangi bir fark olduğunu görmedim. İlk defa ağırlık konusunda da bir fark olduğunu bunda gördüm. Hepsi hemen hemen birbirine benzer. Hepsi birbirinin aynısı. Fakat bu tütün hem renk olarak diğerlerine göre çok koyu, aşırı koyu bir rengi var. Hem de ağırlık olarak bana sorarsanız belki bana öyle geldi bilmiyorum ama bana ağır hissettiriyor tütün. Şöyle bir daha göstereyim. Arkadaşlar oldukça koyu bir rengi var. Yani kahverengiye çalan bir rengi var. Ulaşırsanız, denerseniz zaten demek istediğimi anlayacaksınız siz de. Ya bu tütünün diğerlerinden farkını işte en güzel açıklaması arkadaşlar. Daha kurabiye tonları, kapuçino, kurabiye, bisküvi, işte baldır, süttür. Bu aromaları tercih ediyorsanız arkadaşlar bu tütün size uygun olabilir. Ama yok hocam ben karpuz severim, elma severim, işte ne bileyim çilek severim. Arkadaşlar bu tütünün onlarla hiçbir alakası yok. Yani uzaktan yakından alakası yok. Almayın o zaman çünkü sevmezsiniz de zaten öyle bir durumda. Hani çok meyvemsi tatlara aşinaysanız bu tütün hiçbir şekilde meyve tadı içermiyor. O yüzden o konuda tavsiye etmiyorum meyve severlere. Ama yok ben diğer bir seçenek olan daha bisküvi tonlarını, işte kahve tonlarını severim diyorsanız bu tütün size hitap edebilir. Deneyebilirsiniz. Ben zaten o yüzden sevdim. Çünkü ben hem bisküvi severim. Güzel bisküvi bulamasak da ne yazık ki. Hem kahve tonlarını severim. Hoşuma gidiyor benim böyle tütünler. O yüzden açıkçası isterseniz ben elimdeki tumbakilerin çoğundan daha çok sevdim diyebilirim. Farklı bir aroması var. Çok değişik bir aroması var. Ya anlatması çok güç o yüzden. Şöyle ben size yine dumanı da bir yavaş üfleyeyim. Ne kadar etkili olur bilmiyorum ama istek geldi çünkü ondan.
Olabildiğince yavaş üflemeye çalıştım da rüzgar olduğu için arkadaşlar birazcık benim şeyime engel oluyor. Dumanı size göstermeme. Oldukça güzel bir tütün olmuş. Ben beğendim. Videonun ortasında da bahsettiğim gibi ama kesinlikle meyve severlere önermiyorum. Tam tersine işte kurabiyedir, kahve severlere öneriyorum. Onun dışında arkadaşlar Instagram'da yaptığımız anketteki tütünleri çekeceğiz. Son bir tane daha Tumbaki videomuz kaldı. Onu da inşallah yarın atabilirsem yarın atarım. Ondan sonra biz kendi anket videolarımıza devam edeceğiz. Instagram'da anket yapıyoruz tütünlerle ilgili. Hangi tütünü isterseniz onu ben burada YouTube videosu çekiyorum. Eğer siz de anketlere katılmak istiyorsanız muhtemelen açıklamaya Instagram linkini bırakırım. Oradan Instagram'da artık takip edebilirsiniz. Zaten çok fazla bir şey atmıyorum. Çektiğim videonun işte fotoğrafını atıyorum hangi tütünü çekiyorsam. Bir de işte anket yaparsak onu da hikayemden paylaşıyorum. Oradan takip edip anketlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Yine her videomda dediğim gibi bu sıra birazcık hani akşamları rahatım. Eğer canlı yayın isterseniz Instagram üzerinden bir canlı yayın yapabiliriz. Eğer isterseniz lütfen YouTube'da videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Hani canlı yayın istiyoruz veya canlı yayın yapalım diye. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Unutmadan bunu da puanlayalım. Arkadaşlar ben bunu tat olarak 7 veriyorum. Çünkü herkese hitap etmeyen bir tadı var. Doku olarak 8 veriyorum. Gayet ağır, yoğun bir tütün. Duman performansı olarak da yine 8 veriyorum. Zaten diğer Tumbaki tütünleriyle aynı duman performansına sahip. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, yardımcı olabilmişizdir. Eğer videolarımı takipte kalmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Nargile içen arkadaşlarımıza da bol dumanlar diliyorum.